Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar hepinize. Evet, seçim sonrası endeks arkadaşlar büyük bir değer kaybına uğradı. %6'nın üzerinde bir kayıpla kapadık günü. Saat 18.20'de de kamu aydınlatma platformuna yayınlanan bir haber ile karşınızdayız. Bundan sonra fazla algoritmaya, teknik bilgilere, analizlere bakmaya gerek yok. Aslında ikinci tura kalması bile ve oy oranlarına baktığınız zaman çok da fazla ikinci turun sürpriz bir sonuçta bitmeyeceğini ortaya koyabiliyor. Bu yüzden Borsa İstanbul bir nevi artık belki de 5 yıllık yönetim sistemine göre satım ve alım işlemleri gerçekleştiriyor yatırımcılar. 18.20'de dedik bir kamu aydınlatma platformu haberi var. Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Fransa ve İsrail siparişleri hakkında demiş şirket. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ve ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz Fransa distribütörümüz Fast Concept Car'dan 9.2 milyon euro tutarında ve İsrail distribütörümüz Universal Truck'tan 10.6 milyon tutarında minibüs ve otobüs siparişi almıştır. Söz konusu araçlar 2023 yılı sonuna kadar teslim edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. Gördüğünüz gibi şirketlerimiz çalışmaya devam ediyorlar. 20 milyon euroya yakın büyük bir iş anlaşması yapılmış Otokar tarafından ve bunun hepsi ihracat. Bu tür katma değeri yüksek olan ihracatlarla Borsa İstanbul'daki şirketler değerlerine değer katıyorlar arkadaşlar. Tabii ki bu haber endeks kapandıktan sonra geldiğini söyleyebiliriz. Anadolu Isuzu Otomotiv bu anlaşmayı imza attı. Biraz önce farklı bir şirket söylemiş olabilirim. Anadolu Isuzu Otomotiv İsrail'e 9.2 milyon, aynı şekilde arkadaşlar İsrail'e 10.6 milyon, Fransa'ya da 9.2 milyon euro tutarında minibüs ve otobüs siparişi almış. Bunu KAP bildirisi olarak bizlere duyurdu. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.